Herkese merhaba. Tamamen elektrikli otomobil konseptine yeni bir boyut kazandıran Porsche Taycan Cross Turismo modelinin tanıtımına hoş geldiniz. Öncelikli olarak kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Ahmet Can ben, bir teknoloji meraklısıyım. Beni N T V ekranlarındaki Teknohayat programından tanıyorsunuz. Biz teknoloji meraklıları olarak kutu açılışlarına bayılıyoruz. Otomobiller artık yol almak için kullanılan araçların ötesine geçti ve birer inovatif teknoloji ürünü haline geldiler. Porsche Taycan Cross Turismo teknik geliştirme açısından en gelişmiş Porsche modeli olarak Porsche markasının gelecekteki elektromobilite bağlılığını temsil ediyor. Bu nedenle biz de bir teknolojik ürün tanıtımının tekniğini benimsedik. Bir otomobil için kutu açılışını yapacağız birazdan sizlerle birlikte. İsterseniz gelin Porsche Taycan Cross Turismo'nun kutusunu hep birlikte açalım. Şansın hoş geldin.
Merhaba Ahmet, merhaba. Ben Şansın Tokyay. Spor severlerin bildiği gibi N T V Spor Spikeriyim. Ahmet Can ve ben Taycan Cross Turismo ile Kapadokya'da üç gün süren macera dolu bir deneyim yaşadık. Bu aracın son teknoloji donanımı ve günlük kullanım kolaylığı beni çok etkiledi. Bir arazi aracını aratmayan özellikleri sayesinde Kapadokya'nın vadilerini, engebeli sokaklarını gezerken biz büyük keyif aldık. Bugün de sizlerle tüm deneyimlerimizi paylaşacağımız için çok heyecanlıyız.
Şansın hazırsan hemen yeni modellerimizi inceleyelim.
Ahmet, nereden başlamak istersin?
Hemen başlıyorum şansın. Kapadokya'da bize eşlik eden Taycan dört Cross Turismo modeli haricinde ailenin tamamı dört tekerlekten çekişli üç üyesi daha bulunuyor. Bu modeller dört S, Turbo ve Turbo S versiyonları. Tamamen elektrikli bir crossover otomobille yaşadığım sürüş performansı beni gerçekten çok etkiledi. Biliyorsun ki elektrikli araçlarda öne çıkan yüksek performansı ile sıfır yüz hızlanması süresi yerine artık sıfır iki yüz hızlanmalardan bahsediyoruz. Taycan dört Cross Turismo modelinin launch kontrol ile sıfırdan saatte iki yüz kilometre hıza çıkması sadece on beş nokta altı saniye. Gerçekten çok etkileyici.
Peki Taycan Cross Turismo'nun diğer elektrikli araçlardan teknolojik olarak, performans olarak farkları, üstünlükleri nelerdir?
Taycan elektrikli otomobiller için normal voltaj düzeyi olan dört yüz volt yerine sekiz yüz voltluk bir sistemle çalışan ilk tamamen elektrikli spor otomobil. dokuz yüz on dokuz hibritin Le Mans yirmi dört saat yarışını üç kere üst üste kazanmasını sağlayan bu teknoloji sayesinde yüz kilometreye kadar bir menzil için otomobilin yalnızca beş dakikada şarj edilmesi yeterli.
Çok özel bir otomobilden bahsediyoruz. Peki sekiz yüz volt teknolojisini biraz detaylandırır mısın? Bu bize nasıl bir fayda sağlayacak?
Hemen anlatayım Şansın. Taycan modellerinde olduğu gibi Taycan Cross Turismo'da da yenilikçi bir elektrikli sürüş ön plana çıkıyor. sekiz yüz volt mimari sayesinde hızlı şarj istasyonlarında Taycan'ın bataryasının yüzde beşten yüzde seksen şarj seviyesine ulaşması için yaklaşık yirmi iki buçuk dakika yeterli. Bu değeri iki yüz yetmiş kilovat'a kadar hızlı şarj gücüne sahip olmasıyla elde edebiliyor. Bu nedenle sekiz yüz volt teknolojisinin bize sağladığı en önemli özellikler arasında hızlı şarj işlemi, dayanıklılık ve yüksek performans var diyebiliriz. Aynı zamanda dört yüz volt sistem gerilimine kıyasla daha küçük kablo kesiti olması dolayısıyla kabloların ağırlıkları da azaltılmış durumda.
sekiz yüz volt teknolojisini detaylandırmışken hazır aracın bataryası hakkında da konuşalım istiyorum.
Şansın aracın bataryası menzil ve şarj sürelerini belirlemekte kalmıyor. Aynı zamanda performans üzerinde de önemli bir etkiye sahip. dört tekerlekten çekişli olan tüm Taycan Cross Turismo modellerinde doksan üç nokta dört kilovatlık Performance Plus bir batarya bulunuyor. Bu batarya aracın tam ortasında yer alırken aynı zamanda bunun da önemli derecede katkıları oluyor. Arazi sürüş sırasında bile yüksek derecede esneklik ve uzun bir menzil sunuyor.
Bence herkesin en çok merak ettiği konuların başında araçların nasıl şarj olduğu geliyor. O yüzden bu konuda biraz bilgi rica edeceğim.
Tabii ki Şansın artık elektrikli araçları şarj etmek oldukça kolay gerçekten. Şu anda Argosync Kapadokya'dayız. Burada da Porsche'nin şarj istasyonları bulunuyor. Elektrikli şarj üniteleri ağı da her geçen gün artıyor. Bu nedenle seyahatimiz sırasında da şarj konusunda herhangi bir sorun yaşamadık. Şehirler arası seyahatte oldu ki şarj etme durumunda kaldık. Bir kahve molasında bile artık araçları kolaylıkla şarj edebiliyoruz. Hemen birkaç örnek paylaşayım. yirmi iki kilowatt A C ev tipi şarj istasyonunda otomobili yaklaşık dört saatte, elli kilowatt D C şarj istasyonunda ise yaklaşık bir buçuk saatte aracı şarj etmek mümkün. Hızlı şarj istasyonları var. Hızlı şarj istasyonlarında ise bu süre yirmi iki buçuk dakikaya kadar kısalabiliyor.
Peki o zaman şu soruyla geliyorum. Şarjı tamamen dolu Taycan'ımla İstanbul'dan örneğin İzmir'e doğru yola çıksam arada şarj etmek zorunda kalır mıyım?
Evet. Gerçekten harika bir soru. Birçok da kullanıcının aklında aslında bu soru var. Şöyle cevaplayayım. Taycan Cross Turismo modellerinin bataryaları dört yüz elli altı kilometreye kadar menzil sunabiliyor. İlgili rotada yüz ve yüz yirmi kilowattlık şarj istasyonları var ve kısa bir mola ile çok rahat bir şekilde İzmir'e gidebilirsin. Mola verdiğin yerde kahveni içene kadar aracın tekrar şarj olacak.
Eh şimdi biraz da tasarım unsurları üzerine konuşalım.
Tabii ki Şansın öncelikli olarak ilk bakışta tüm dikkatleri üzerine çeken dış tasarım unsurlarından bahsetmek isterim. Bence Taycan Cross Turismo her açıdan insanı çok heyecanlandıran bir araç. Önden bakıldığında Taycan Cross Turismo'nun yüksek oluşu Kapadokya'nın offroad yol koşullarında kolay bir sürüş deneyimi yaşamamızı sağladı. Aracın silüetinde ise en çok dikkat çeken detay bence arkaya doğru eğimli Porsche'nin D N A'sını yansıtan Sportif Flyline.
Taycan Sedan ile ayrışan tekerlek davlumbaz kapakları ise Cross Turismo'yu daha geniş gösterirken aynı zamanda sportif duruşunu da güçlendiriyor.
Üç gündür Kapadokya'da Taycan Cross Turismo ile geziyoruz ve dış özellikleri kadar iç tasarımı da beni inanılmaz etkiledi. Değil mi?
Kesinlikle Şansın. Biliyorsun ki ben bir teknoloji severim.
Bilmez miyim? <laughs>
Evet e, ve teknolojik detayları da oldukça beni cezbetti ve heyecanlandırdı. Ben biraz detay vermek istiyorum mümkünse.
Lütfen.
Gerçekten eşsiz ve yenilikçi bir kullanıcı deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Sade açık iç mekan tasarımı, devrim niteliğinde değerlendirebileceğimiz bir kontrol paneliyle estetikten de kesinlikle taviz vermiyor. Az önce değinmiş olduğum kontrol panelinden daha detaylı bahsetmek istiyorum. Aracın içinde en yüksek tasarım standartlarına, sezgisel kullanım kolaylığına ve kapsamlı mobil bağlantıya sahip tam dört tane ekran mevcut. Bunlardan en genişi on altı nokta sekiz inçe sahip olan kavisli gösterge ekranı. Onun hemen yanında on nokta dokuz inçlik merkezi ekran var. Bu ekranı incelediğimde beni en çok şaşırtan şey klima havalandırma yönlendirmelerinin dokunmatik olarak kontrol edilebilmesi oldu. Bahsetmiş olduğumuz sekiz nokta dört inçlik dokunmatik orta konsol ekran ise gerçekten çok kullanışlı ve teknolojik açıdan oldukça yenilikçi bir yön katmış. Son olarak da senin en çok ilgini çeken ekran ise on nokta dokuz inçlik yolcu ekranı.
Dediğin gibi o özelliğe bayıldım. Ahmet'le Kapadokya yolculuğumuzda navigasyonu takip etmemi sağlayan, eğlence sistemini kullanıp istediğim müziği açmamda yardımcı olan yolcu ekranı beni en çok etkileyen teknolojik detaylardan biriydi diyebilirim. Bu kullanım avantajları sayesinde yolculukta Ahmet'e sürüş rotası konusunda rahatlıkla yardımcı oldum. Aynı zamanda kendim de keyifli vakit geçirdim. Kapadokya'da yollarda aracın gerçekten hem yolda hem de arazide yolculuk yapmak için oldukça uygun olduğunu tecrübe ettik. İç mekanın bize sunduğu hoş ve ferah his, arkaya doğru uzanan sabit panoramik tavan sayesinde yolculuk esnasında büyüleyici manzarayı da keyifle izledik. İşte tam da bu tasarım özelliklerinin birleşimi bize günlük kullanım kolaylığı sağlıyor.
Şansın Taycan tamamen elektrikli spor otomobil performansını günlük kullanım kolayla birleştirmenin mümkün olduğunu etkileyici bir şekilde kanıtlamış ve bu konuda tüm artıları topluyor. Arkada kırk beş milimetrelik daha fazla baş mesafesi sunan bu model ile Cross Turismo daha da konforlu hale getirilmiş. Yolculuğumuzda dikkatimizi çeken en önemli noktaların birisi de bagajın genişliği oldu. Toplamda dört yüz kırk altı litrelik bagaj hacmi ile Taycan Sedan'a kıyasla otuz dokuz litrelik ek bir alan sunuyor. Bu sayede ikimiz de seyahatimiz için tüm eşyalarımızı rahatlıkla yerleştirebildik.
Ahmet, şimdi de takipçilerimize Kapadokya'da yaşadığımız engebeli yollardaki sürüş deneyimimizden biraz bahsetmeni rica edeceğim.
Gerçekten bu modelin çok heyecan verici özellikleri var. Hemen bunlardan bahsedeyim. Mevcut Taycan Sedan modellerindeki sürüş modu seçeneklerine ek Taycan Cross Turismo'da Gravel modu olarak adlandırılan çakıl modu bulunuyor. Bu mod ile şasi yüksekliği otomatik olarak on milimetre yükseliyor ve engebeli yollardaki kullanım uygunluğunu da arttırıyor. Ayrıca otomobilde offroad koşulları da tabii ki düşünülmüş durumda Şansın. Sedan'a kıyasla yerden yirmi milimetre daha yüksek konumlandırılmış olan Cross Turismo modelleri offroad design paketiyle yerden otuz milimetreye kadar yüksek hale gelebiliyor.
Bu paket aracın dış tasarımında değişiklikler yaparak Cross Turismo modelini offroad yol koşullarında da kullanabilecek ideal bir otomobile dönüştürüyor. Ve böylece çarpıcı bir dış görünüme kavuşturmanın yanı sıra taşlara karşı da koruma sağlıyor. Şansın Kapadokya'da gerçekten heyecan veren üç gün geçirdik ve Taycan Cross Turismo'yu deneyimledik. Çok teşekkür ediyorum sana. Çok sağ ol.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum ve Taycan Cross Turismo ile beraber geçirdiğimiz bu üç günde yaşadığımız deneyimleri takipçilerimizle paylaşmaya çalıştık. Benim bir hatırlatmam da var. Porsche Türkiye takipçileri Taycan Cross Turismo hakkında merak ettikleri tüm detayları paylaşımımızın altına yorum olarak iletebilirler. Porsche Cevaplıyor serimiz kapsamında tüm yanıtları sizler için yayınlıyor olacağız. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.